Merhabalar. Böyle yani bir anda YouTube'a video çekeyim diye karar verdim. Ee, nasıl karar verdim? <laughs> Ütü yapıyordum. Aklıma geldi ve videoyu hemen açtım. Dedim ki alta ineyim. Tripod alıp geleyim dedim. Ve kameram iğrenç çekiyor. Ve şu tripodu ararken de şöyle düşündüm. Mesela şimdi ben e, Instagram'a sürekli hikayeler atıyorum, hikaye videoları. Mesela onlar alelade çekiyorum. O an çekiyorum, paylaşıyorum ve bu e, çok beğeniliyor. İnsanların çok hoşuna gidiyor. E, mesela YouTube videosu çekerken ne yapıyorduk eskiden? İşte makyaj yapıyorduk, hazırlanıyorduk, bir konsept belirliyorduk falan filan. Ya öyleydi ya hani eskiden. <laughs> Şu an nasıl bilmiyorum. Hiç YouTube videosu izlemiyorum çünkü. Ben de YouTube videosu çekmiyorum. Neyse ben de dedim ki ya ben hikaye çeker gibi YouTube videosu çekeyim bakayım ne olacak dedim. İzlenirse izlensin, izlenmezse de izlenmesin. Bir de e, çocukları falan da çekmek istiyorum hatıra niyetine. Çünkü böyle çocukların minik yani küçüklük hallerinin, bebeklik hallerinin bazı kısımlarını çekmişim. Şimdi izlemesi çok güzel oluyor. Kendi videolarımı bazen izliyorum. O yüzden böyle alelade bir YouTube videosu olacak bu. Ne çekerim bilmiyorum. Şimdi yukarıda şey yapıyordum. Önce şu oturma odasını düzelteyim. Yukarıda ütü yapıyordum. Ütüm bitti. Etrafı bir toparlayacağım. Perdelerimi düzelteyim. Perdelerimi böyle yere kadar uzun yaptırdım ben. Ee, evde şey robot var. Robot o perdelerin o kısımlarını böyle kendine sarıyor ve şey oluyor. Ee, robot ilerlemiyor. O yüzden böyle bağlıyorum robotu çalıştırmak için. Bu arada üstüm başım da saçma sapan. Çünkü aslında başka bir şeyler giymiştim. <laughs> Şu sarıyla üstün takım giymiştim ve fenalık geçirdim. O yüzden böyle giydim. Elime ne gelirse giyindim yani. Kombinim birazcık saçma. Ama dediğim gibi hiç hazırlanmadan çekmek istiyorum bu videoyu. Hiç uğraşmak istemiyorum. Perdeler böyle. Çok güzel. Ben bunları e, bu arada şu perdeyi, şu tül var ya, şu tül kısmını. Bunu ben özel ürettirdim arkadaşlar. Bakın. <laughs> Bu görünüyordur umarım.
Özel üretim. Benim isteğime ve arzuma göre üretildi. Ben böyle çok altın simli istedim. Pırıl pırıl parlasın istedim. Şu an güneş yok, parlantısı görünmüyor ve videoda asla gördüğüm gibi çıkmıyor. Normalde çok efsane, çok avantgard, çok havalı bir perde yani. Bunu yakından, bu, bu perdeye gerçeğini görmeniz lazım. Öyle söyleyebilirim. Böyle dokusu kalın, sert, nasıl desem böyle bir enteresan ya. Böyle bildiğiniz tüllerden değil. Tamamen benim isteğim üzerine üretildi. E, dikimi de ben yani normalde kruveze bu şekilde dikilmiyor. Ben dikimini de kendim böyle istedim. Tarif ettim, böyle böyle olacak falan dedim. Hatta e, perdeyi üreten de perdeyi diken kişi de şey dedi, yani bu böyle olmaz falan filan dediler. Yapmayalım işte diye beni ikna etmeye çalıştılar. Dedim ki hayır, benim istediğim gibi üretilecek ve benim istediğim gibi dikilecek bu perde dedim. Ee, ve öyle benim, yani onları da ikna ettim ve yaptırdım. Çok efsane oldu. Böyle yere değiyor mesela. İşte yere değince olmaz falan filan dediler ama yok dedim, benim istediğimi yapın, karışmayın. Ya böyle şeylerde de bu var yani. Bir şey diktireceğiniz zaman falan o olmaz öyle diyorlar ya. Ama oldu yani ve şimdi e, bu perdeyi üreten de diken de e, çok güzel oldu diye kendileri de şaşırıyorlar. Sanırım bu video çok konuşmalı bir video olacak. Bu arada hayatımda müthiş değişimler oldu. Ee, yeni bir eve taşındım. Ee, eşimden boşandım. <laughs> Ee, aylar geçti. Boşanalı bir anda boşandım falan böyle. Sonra bir anda taşındım. Ee, oturduğum semtten çok uzaklara gittim falan filan. Hayatımda gerçekten böyle bir dönüm noktası yaşadım. İnanılmaz bir seneydi benim için. Ee, yani gerçekten yılbaşında olaylar başladı ve hala devam ediyor. Şu an biraz daha güzelleşti. Aslında boşanmak da benim için güzeldi. Yani gerçekten beni büyüttü, yeni deneyimler kattı bana. Bu konuyu bence daha sonra ben açık, yani daha geniş anlatayım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle dikiş dikiyorum, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Dikiş dikiyorum. Şimdi şöyle bir Zara'dan bir etek var. Bunu bana hediye etmişti birisi. Ee, bunu ütüledim. Biraz tadilata ihtiyacı var. Bedenime göre bazı kısımlarını ayarlamam lazım. Burası benim dikiş odam. Şu an bayağı dağınık. Burayı toparlıyorum. İşte ütüleri falan yapıyorum. Ee, toparlayacağım. Sanırım bu Şey videosu, ne bu? YouTube videosu. Konuşmalı bir YouTube videosu olacak. Ev videosu ne yapalım yani? Bu arada dubleks bir eve taşındım. Dubleks evde yaşamak kadar güzel bir şey yok sanırım ya. Çok güzel. Gerçekten Allah herkese nasip etsin böyle bir evde yaşamayı. Evim çok güzel, çok beğeniyorum. Tadilata falan ihtiyacı var ama böyle de yaşıyorum yani, çok iyi. Kendim tadilat yapamadığım için babamı bekliyorum. Şimdi banyodayım. Eyvahlar olsun. Neyse kırılmamış kız. Niye böyle oldu bu? Şey, çamaşır makinesinden çamaşırları alayım dedim de. Niye böyle oldun sen ya? Ay, telefonum kırılacaktı. Ha, bunları da kendim diktim. Bu etek. Bu etek bana dar geliyor. Etek çok güzel oldu ama e, kumaş hiç esnemediği için bana dar geliyor. Ben e, dar geldiğini bile bile eteği tamamladım yani. Hani yarıda bırakmadım. Belki zayıflarım dedim. <laughs> Daha ne kadar zayıflayacaksam kırk altı kiloyu. Öyle diktim yani, dursun dedim. Bu da ceketi. Bunları şöyle bir yıkadım şimdi. Daha hiç giymedim. Ee, kurusun, ütüleyip giyeceğim inşallah. Asalım. Ay, kurutma makinesi istiyorum. Umarım kurutma makinesi de alırım yakın zamanda. Şöyle bırakayım size. Şurada balkonum var. Bunu asıp geliyorum. Şu pencereden karşı komşumu gördüm. <laughs> Bunları kendim diktim dedim. O şeyleri. Aşırı şey yaptı yani. Aa dedi, şaşırdı böyle. Dikiş diktiğimi duyunca insanlar gerçekten çok şaşırıyorlar. Bir şey üretiyorsunuz ve onu giyiyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Bunu kadınlar çok seviyor. Ben de yani küçüklükten beri bu dikiş olayını çok seviyorum. Hatta üniversiteye giderken şey yapmıştım. Moda tasarımı okumak istemiştim. Babam ne yapacaksın moda tasarımda, tekstilde iş yok dedi ve beni engelledi yani. Böyle bir şey yaşandı. Her işte vardır bir hayır diyorum, ne yapayım. Ama sonunda hobi olarak bunu yapıyorum. Bu arada ya bu Dilan Polat olayları <laughs> ben Dilan Polat'ı gerçekten çok geç e, tanıdım. Öyle söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz geç tanıdım. E, böyle işte kocasının ona yaptığı sürprizlerden falan keşfete düştü. Sonra insanlar e, çok konuştu, izliyor musun falan filan diye takip etmiyordum ama ara ara bakıyordum. Son zamanlarda çok bakıyordum.
Bakarken de hani bu reklam kısım, hani bir şeyleri tanıtıyorlar ya, o kısımları geçiyordum. Ben hiç onun ürünleri olduğunu falan bilmiyordum. <laughs> Sonra bana eski eltim falan dedi ki onun ürünleri var dedi. Ee, işte kullanıyor musun? Saç ürünü falan var bilmem ne. Başka bir akrabamız da saç ürünü kullanıyormuş. Aa dedim neyse ben de alayım bakayım falan. Böyle leke çıkarıcısını aldım. Birkaç kere de deniyorum ama bir şey de anlamadım yani. Çıkartıyor mu çıkarmıyor mu anlamadım. Hani ve ben bunları sipariş verdim. Ertesi gün şey oldu, siteleri falan kapandı. Bir olaylar bilmem ne. Dediğim gibi ben kadının ürünü olduğunu bile bilmiyordum. Ha, yani o eltim falan önerince alayım dedim. Böyle izliyordum ya, güzeldi. Ben seviyordum yani o hani herkes şey diyor ya, şimdi sıkıyorum leke var şunda. Bakalım çıkaracak mı? Herkes görgüsüz olduğunu falan düşünüyor ya, ben onun o halini seviyordum yani, görgüsüz halini, bilmiyorum. Herkese göre değişir tabii ki. Sonuçta şöyle itiraf ediyorum ki benim de çok param olsa cidden ben de kafama falan parayı takar gezerim yani. Niye gezmeyeyim ki? Bence herkes gezer. Sadece şey, kimse bunu itiraf etmiyor ya. Çok paranız olsa her şeyi alıp takarsınız. En güzel çantaları takarsınız. Niye takmayalım? Niye takmayalım? Ben takarım yani. Ay böyle. Aslında bu video işini sevdim. Bir süre her gün çekip paylaşacağım. Bakalım izlenecek mi? Yani şu an YouTube izleyen var mı? Onu da bilmiyorum ya. Ben izlemiyorum. Daha doğrusu vaktim yok. Yani benim YouTube videosu izlemeye vaktim yok. Hatta Instagram'daki arkadaşlarımın paylaştıklarını <laughs> bile bakmaya vaktim yok. İki tane çocuk var çünkü bende. Şimdi yani onun bezini değiştireceğim ve öğlen uykusu uyutmaya çalışacağım. Çocuğu ikna edebilirsem. Yani bir uyku için saatlerce uğraşıyorum. Ay şöyle bakın, yatak odam bile pembiş pembiş seviyorum ya ben. Çok güzel.
Nani? Nani? He.
Uyu artık.
Tamam.
Uyu.
Uyuyacağım.
Uykum var da bakalım.
Uykum var.
Anneciğim de.
Anneciğim. Uykum var anneciğim. De. Anne. Tıp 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 tıp. Şimdi korkum.
Efendim?
<laughs>
Gülme ya. Dişlerini göster bu son kez.
Anne.
Efendim.
Tıp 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 tıp. Korkum şimdi.
Yanında dur da bakalım.
Tıp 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 tıp. Tıp tıp anne. Tıp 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 anneciğim.
Seni yerim.
Yavaş ol. Şimdi dikkatli ol lütfen. Allah, yavaş lütfen kardeşim. Saat iki buçuk oldu. Çocukları uyuttum. Yaklaşık bir buçuk, ya bir saattir çocukları sallıyorum. Şimdi onlar uyudular. Ee, hemen dikiş odasını temizleyeceğim, düzenleyeceğim. Sonra mutfağı temizleyeceğim. Ee, ondan sonra ne yaparım bilmiyorum. Halim kalırsa <laughs> başka şeyler de yaparım. Şimdi bugün günlerden cumartesi. Ee, dün yani cuma gününün iyi konuşamadım. Müge Anlı'nın cuma günkü yayınını izleyememiştim. Ee, giyim odasını temizlerken onu açacağım. İşte telefonu şarja takacağım. Bir süre video çekmiyorum. Çocukların çarşaflarını ve yastık kılıflarını böyle beyaza e, çevirmeye başladım. Kendi odamı da böyle beyaz çarşaflar, beyaz nevresim takımları almaya çalışıyorum. Hani daha sade olsun diye. Çünkü hep böyle çiçekli böcekli kullandık bu zamana kadar. Çocukların odası da çok renkli çarşaflar falan vardı, süsler püsler vardı. Hepsini kaldırdım. Neyse ben beyaz nevresim takımı, yani tam takım, e, tek kişilik bir şey bulamadım istediğim gibi. Sonra işte çarşafı ayrı aldım, yastık kılıfını ayrı aldım, ayrı ayrı buldum. Beyaz bir takım yaptım ve bu şeyler, e, yastık kılıflarının iç kısmını overlock geçirmemişler. Çok e, enteresan. Overlock dik, yani overlock dikişi de dikmemişler. Bu da böyle tabii bir incecik bir dikiş, normal dikiş olduğu için bir kere yıkadığınızda böyle iplikleniyor. Şimdi hem o kadar para verdim, hem de böyle kendi kendime tadilat yapıyorum. Çok enteresan yani. Bir para veriyoruz, bari bir overlock makinesiyle de geçin yani sadece. Yastık kılıflarını sonunda bitirdim. Çok güzel oldu ve şeye karar verdim ya ben en iyisi dedim ki böyle beyaz bir e, çarşaflı kumaş alayım. Kendi yastık kılıfımı <laughs> kendim dikeyim diye karar verdim. Çünkü gerçekten inanılmaz dandik dikilmiş. Hadi benim imkanım var, ben bunu işte tamir yaptım bir şekilde. İmkanı olmayanlar ne yapacak? Bunu bir kere kullanacak, yıkayacak ve mecburen çöpe at- atacak yani. Çünkü fermuar kısımları falan hiç güzel dikilmemiş. Fermuarlar falan hepsi çıkmıştı. Videoda çok uzun olmasın diye ben öyle paylaşmadım. Şimdi geçen sene böyle ben iki tane e, krepten böyle şey bol pantolon dikmiştim. Beli lastikli. Lastiklerim hmm, inanılmaz kalitesiz çıktı. E, böyle bayağı da bir çuval almıştım. Yani bir süre sonra işte ne bileyim iki ay sonra, üç ay sonra lastiklerim böyle şey oluyor, atıyor. Mesela şurası dümdüz. Şurası mesela lastiği hala var. Şurası yok.
Böyle atıyor. Ama işte dediğim gibi bir çuval aldığım için ben onu kiloyla almıştım. Çok da ucuza almıştım. Yumuşak, kullanırken falan çok güzel. O kısmını seviyorum aslında. O yüzden de biraz kullanıyorum. Böyle işte üç ay sonra dört ay sonra lastikleri tekrar değiştiriyorum. Şimdi bunlar zaten şey yani bayağıdır duruyor, böyle üşendiğim için değiştirmemiştim. Şimdi bunları değiştireceğim, yenileyeceğim. Böyle üç tane var. üç tane mi var ya? üç tane. Bir ta-, iki tanesi pantolon, bir tanesi böyle eşofman gibi bir şeydi. Şimdi, e, yine böyle bunları tamir ettikten sonra çocuklar uyanmazsa şey yapacağım. Şimdi söküyorum bir yandan. E, tamir edilecek ne varsa dökeceğim yani. Bir bakacağım dolabıma. Uzun zamandır da dolabı da dökmemiştim. Tamir edilecekleri tamir edeceğim. Ondan sonra yeni bir şeyler dikmeye başlayacağım. Telefon şarjda fazla oynatamıyorum. İşte şu bel kısmını yaptım. Çok güzel oldu ya. Görünüyor herhalde. Şimdi ışıktan görmüyorum. Bir de ben buraya böyle zikzak dikişle dikiyorum. Çok şekil duruyor. Ay dünya varmış ya. <laughs> Ben bunu var ya aylardır bir tarafı lastiksiz bir tarafı lastikli yani giyiyordum. Sonunda çok güzel oldu. Beni de boşlamıştı. Rahatsız bir şekilde giyiyordum. Çok iyi oldu. Şimdi diğerini de yapayım hemen. Nerede diğeri? Hmm. Şimdi aslında şey hatırladım ben. Alt katta iki tane daha var. Onları falan hepsini yapacağım. Mesela bakın bu. Daha önce buradan bir yapmışım ben. Şöyle. Mesela buradaki lastik düzgün. Şu arkasındaki esnemiş gitmiş. <laughs> Şimdi bunu hemen sökeceğim. Lastiğini çıkartacağım. Yeni lastik takacağım. Bu da iki dikişli, sökmesi bayağı uzun sürecek. Ee, ama bunu böyle yapmayacağım. Bunun gibi zikzak dikişli ve tek yapacağım. Hem görüntüsü güzel oluyor hem de kolay bir uygulama oluyor. Ay niye ben nefes nefese kaldım? Çünkü niye biliyor musun? Saçma sapan yemekler yiyorum ya. Ne olacak bilmiyorum. Kilo almadım ama şey oldum, hantallaştım. Ee, spor yapmayı da bıraktım. Yürüyüşü de bıraktım. iki üç aydır yürüyüş de yapmıyorum. Böyle kola içiyorum. Ee, ne o McDonald's'tan falan bir şeyler yiyorum. Saçma sapan. Asla yemediğim şeyleri yiyorum. Deli gibi. Onları bir toparlamam lazım. Yoksa benim gidişatım iyi değil. Bu arada şimdi bunları böyle sökerken çocuklar da uyuyor bu arada. Bu arada bu arada dedim ama neyse. Ee, şey yapıyorum. Dilan Polat hakkındaki iddiaları dinliyorum. Videolar dinliyorum yani. Enteresan bir gündem değil mi? Garip yani.
Ve ben asla suçlu olduklarına inanmıyorum. Bilmiyorum, inşallah öyle bir şey değildir. Sonuçta bir kadın yani, böyle bir şeyin olmasını arzu etmem. Hiç kimsenin başına böyle bir şey gelmesini de arzu etmem. Kimsenin de kandırılmış olmasını da arzu etmem yani. Herkes tatlı tatlı yaşasın isterim. Genel şeyim bu. Neyse, böyle sıkıcı oluyor bunu sökerken. Ben yine bir video açayım. Hem video izleyeyim hem de bunu sökeyim. Bu sökme işlemi dikme işleminden daha zor ve sinir bozucu. Dikiş dikmek zor ama güzel ve keyif verici. <laughs> Ay şey, bunu yukarıda kaldıramadım ya. Şarjda bu. Hareket ettiremiyorum. Kapattım. Ben geldim. Ya en son nerede kaldığımı hatırlamıyorum aslında. Sanırım dikiş odasında e, o dikişleri dikiyordum galiba. Vallahi videoya bile bakmadım en son nerede kaldım. Çünkü vaktim olmadı. Evet, ben o dikişleri hallettim. Daha doğrusu birkaç tanesini hallettim. Tamamını halledemedim. Sonra çocuklar, pardon, tabii sonra çocuklar mı uyandı? Hayır, çocuklar uyanmadı. Sonra yemek yaptım. E, yemeği ocağa bıraktım. O pişerken tekrar dikiş dikmeye başladım. Sonra çocuklar uyandı. E, yemek de bu sırada pişmişti. Çocukları aldım, markete götürdüm. Ekmek falan aldık, ayran falan aldık. Bugün kola falan içtim. Böyle karnım acayip zaten. Üstüne bir de ayran içtim. İyice acayip oldu. Neyse, şu an saat yedi gibi, akşam yedi. Hava kararmaya başladı zaten. Kış ya, o yüzden. Neyse, son olarak e, bayağı evi de toparladım. Şimdi ben şurada bir Türk kahvesi yapacağım. Türk kahvesi içeceğim. Aslında planım e, şey, eski kocamın yanına fabrikaya gitmekti. Çocukları burada, orada biraz oyalandırmak, oynatmak istiyordum. Ama hava karardı. Şimdi ne yaparım bilmiyorum. Şimdi çocuklar içeride e, dondurma yiyorlar. Yemek yedikten sonra söz vermiştim dondurma yemelerine izin vereceğime. Onlar dondurma yiyor. Ben şurada hemen bir Türk kahvesi yapacağım. Şöyle alayım. Ay, şimdi şey, kola, ayran ve Türk kahvesi. Bakalım bu gece midemde neler olacak. Bu arada bugünkü videom çok boş ve saçma oldu biliyorum. Ama umurumda değil. Böyle videolar çekeceğim. Buna karar verdim. Çünkü dolu olduğu günlerde olacak. Dikiş dikerken nasıl nasıl dikişler diktiğimi size göstereceğim. Neler diktiğimi, nasıl diktiğimi hepsini paylaşacağım. Kahvemi yapıp geliyorum kızlar.